Ünlü oyuncu Zeynep Beşerler hakkında eşi Emir İçgören ile 10 yıldır devam eden evliliklerini bitirme kararı aldıkları iddiası gündeme getirilmişti. Ancak Zeynep Beşerler'in sosyal medya hesabında halen eşi Emir İçgören ile fotoğraflarını tuttuğu ve profil resmini de eşi ve oğluna yer verdiği görüldü. Ünlü çiftin boşanacakları iddia edilmişti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncu Zeynep Beşerler hakkında eşi Emir İçgören'le boşanacağı yönünde bir iddia ortaya atılmıştı. Bir oğullarda bulunan çift hakkında çıkan bu boşanma haberleri sonrası Zeynep Beşerler'de eşi Emir İçgören'den de açıklama beklendi. Ancak henüz yazılı bir açıklama yapılmadı. Buna rağmen Zeynep Beşerler'in sosyal medya hesabındaki bir detay dikkat çekti. Hakkındaki habere göre Zeynep Beşerler eşi Emir İçgören ile 10 yıldır devam eden evliliklerini bitirme kararı almıştı. Ancak Beşerler sosyal medya hesabından eşiyle fotoğraflarını tutmayı devam ediyor. Üstelik profil resminde de eşi ve oğlu ile çekildikleri mutlu bir karesi, aile karesi yer alıyor. İşte o fotoğraflar. Bu paylaşımlara göre ünlü çiftin boşanmayacağı da ortaya çıktı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.